Cemre benim çok acil bir işim çıktı. Seninle mezarlıkta bulsak olur mu?
Olur olur. Ya, önemli bir şey yok değil mi?
Şu an yok ama eğer gitmezsem olacak. Kerem, Cemre sana emanet.
Tamam abla da.
Sen de dikkat et, haber ver.
Allah Allah. Neyse. Sen nasılsın?
Ne olsun? Babama karşı son görevimi gerçekleştireceğim ve devam edeceğim hiçbir şey olmamış gibi.
Hı? Nasıl?
Ama sana annemi artık anlatabilirim. Günlüğü okudum.
Ya. İşte benim sevgilim ben. İşte bu. De iyi gelmedi herhalde sana günlüğü okumak.
Yo, aslında iyi geldi de. Ya biraz karışığım. Bir adam girdi hayatıma.
Ne diyorsun Cemre? Ne adam kim? Nasıl yani?
Orhan.
Orhan kim ya?
Annemin aşık olduğu adam. Ama hiç kavuşamamışlar. Hiç doyasıya sevememiş. Ama annem o kadar güzel anlatmış ki. Keşke o adamın ağzından annemi de dinleyebilseydim. Ama adam yaşıyor mu yaşamıyor mu bilmiyorum bile. Soyadını bile bilmiyorum.
E şöyle düşün. Anneni biliyorsun. Onun da seninki gibi bir kalbi varmış. Senin gibiymiş yani. Birini sevmiş o da. Hadi gidelim. Yol boyunca bana anneni anlat. Seni doğuran kadın kimmiş? Nasılmış? Ona benziyor musun? Merak ediyor insan. Eyvallah.
Başınız sağ olsun Belma Hanım.
Sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Hadi Belma gidelim.
Cemre, şimdi sırası değil sanki ha?
Bence tam sırası. Belma. Demir.
Efendim Cemre.
Taziyeleri kabul ettiniz mi?
Artık hiçbir engel kalmadı değil mi? Çok mutlu bir hayatınız olacak. Çok zenginsiniz. Hı? Öyle değil mi?
Öyle.
Öyle değil. Unuttuğunuz bir şey var ya da unutmak istediğiniz.
Bu ne?
Size sefalet getirecek olan video. Bu videoyu mahkemeye sunduğumda, ki sunacağım, mirastan 5 kuruş alamayacaksın. Yani Belma'cığım o yeniden başlamak istediğin o hayat var ya, başlayacaksın. Ama sıfırdan. Bir şey daha var. Alsana, merak etmiyor musun? Etmiyorsun. Neyse ben anlatayım sana. Avukatlıktan men edilmen için baroya şikayette bulundum seninle ilgili. Ayrıca savcılığa da suç duyurusunda bulundum. Yani senin gibi bir adama, yani insanlara iftira atan, rehin alan, cinayeti azmettiren bir adamın avukatlık yapması pek içime sinmedi benim. Ve hakimin de içine sinmeyecektir herhalde. Kendini zeki sandığında çok komik görünüyorsun Cemreciğim demiştin, hatırlıyor musun? Şimdi nasıl görünüyorum? Komik mi? Pek eğleniyor gibi durmuyorsunuz da.
Biz Selim Gül'ün cenazesine geldik aslında ama toprağı senin üstüne atıverdi Cemre. Başımız sağ olsun. Cemre, iyi misin? Vallahi seni bu posta koyan hallerini gördükçe ben bir tırsmıyor değilim ha.
Neden?
Yarın öbür gün bir tersimiz olsa demek ki bitireceğim bizi de.
Ters omuz olmasın.
Ne oldu?
Yok bir şey.
İyisin.